Mars gerçekten kolonileşmeli mi? Bu insanın yeni bir varoluşu mu yoksa insanlık için sonun bir başlangıcı mı? Her ne kadar ilk başta kulağa uzay maceraları hoş gelse de bu durum kısa zamanda insanlığın sonunu getirebilir. Nasıl yani, insanlığın yeni keşifler yapması ve yeni bir gezegende var olması ne gibi sorunlar oluşturabilir ki? Bugün dünya bu amaçsızca tüketim toplumunun içerisinde hala nefes alabiliyorsa bu birilerinin kaybedecekleri bir şeyler olduğu içindir. Mars'ta bir koloni kurulduğunu varsayalım. Kim orada olacak sizce? beş yüz T'ye binip gidemiyorsunuz sonuçta, değil mi? Orada olacak ilk insanlar dünyanın her anlamda enleri olacaklar. Dünyanın en iyi doktoru, en iyi mühendisi, en iyi aşçısı ve tabii ki kapitali elinde tutan, yani kısaca dünyaya yön veren en zenginler. Peki siz veya çevrenizdeki herhangi biri bu tanıma ne kadar uyuyor? Peki hiç düşündünüz mü? Dünyanın enleri dünyada yaşamazsa ne olur? En başta dünya bugünden çok daha gözden çıkarılabilir bir konum alır. Ormanların yok olması, nükleer savaşlar, canlıların neslinin tükenmesi ve isyanlar. Dünyada olmayan ama dünyanın sahipleri aynı evde yaşamıyorlardır artık ve her kararları çok daha insanlık dışı, çok daha acımasız olmaması için onları kim durduracak? Mars'ın kolonileşmesi için çıkılan bu yolun sonunda bu durumda asıl kolonileşen Mars mı oluyor, yoksa tüm kaynaklarını kendine ölümcül bir alternatif yaratan Mars için tüketen, insanların yaşam için daha da köleleştiği dünya mı? Seçim sizin.